Şehir yok. 12 bin yıldır biriktiren, üstüne koyan, zenginleşen bir şehir yok dünyada. Şu anda bilinen en çok hazinesi olan şehirlerden bir tanesi. Üst üste yani bunlar Göbekli Tepe'den itibaren sayın Peygamberler dönemine, ondan sonra Helenistik Roma dönemi, Memluklar, Selçuklular, Osmanlılar, daha nice imparatorluklar, Harran yeryüzünün ilk üniversitesi, Cabir bin Hayyan, Sabit bin Kurra, İbn Teymiye büyük bilim adamları. Yemeklerimiz, mutfağımız, pek çok şeyimiz var. O kadar zenginiz ki. Ama bunu bir şekilde biz yaşamalı ve yaşatmalıyız. Yapmamız gereken şey bu kanaatimce. Yaşamalıyız. İlk önce biz Urfalılar olarak bunun farkında, bu hazinenin farkında olacağız. Elbette bu hazinenin üstünde toprak var, kum var, sis var, is var. Bunu biraz silkeleyeceğiz ve sunacağız. Yapacağımız şey budur. O kadar çok değerimiz var ki diyorum yani hangisini tutsak bu ülkeye mesaj, bu dünyaya mesaj verebilecek.
Kıyafetlerini bugünün modernizmiyle birlikte kaynaştırabildiğimiz çok özel bir proje. Nihat Bey de lütfen. Elbette ki diğer
Bak gelir her gözyaşımdan.
Aman ne çektim cahil başımda.
Burada yapmak çok daha başka tabii ki. İstiklal Madalyası'nın verildiği kentimiz ayrıca.
Böyle bir program niye yaptık? Gerçekten hepimiz şuna inanıyoruz. Şanlıurfa çok zengin bir şehir. 12 bin yıldır biriktiriyor.